Sel Dağı'ndayız. Sel Dağı bir tarafı Hendek Savaşı'nın yapıldığı tarafa bakan, bir tarafı ise Mescid-i Nebi tarafına bakan bir dağ. Hemen Mescid-i Nebi'nin karşısında yer alıyor. Ee, sırt tarafı şu tarafta, diğer tarafında yedi mescitler ve Hendek Gazvesi'nin yapıldığı alan var. Hemen onun sırt tarafında Sel Dağı üzerinde Secde Mağarası ismiyle bir küçük e, oyuk var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hendek Gazvesi günlerinde buraya dinlenmek e, ve e, Allah'a tazarru ve niyazda, duada bulunmak üzere geliyor. E, rivayete göre Muaz bin Cebel e, münafıkların e, Uhud Savaşı'nda yaptıkları gibi Resulullah'a bir kasıtlarının olacağını e, ya da suikast düzenleyebileceklerinden korktuğu için dinlenmesi için e, dağın bu tarafına e, bildiği bir yer olduğunu ifade ediyor. E, orada Resulullah'ın dinlenmesini istiyor. E, ve Resulullah burada üç gece geceliyor. E, Muaz e, Resulullah'ın yanına geldiği zaman Resulullah'ı secde halinde buluyor ve uzun süre Resulullah secdeden kalkmıyor. E, secdesini bitirip kalktığı zaman Muaz, ya Resulallah, o kadar uzun secde ettin ki e, sanki öldün zannettim demiştir. E, Resulullah da Cebrail bana geldi, e, sabır e, ve selamet içerisinde olmamızı, e, Allah'ın izniyle Müslümanların e, müşriklere karşı galip geleceğini, sabır ve dua ile Allah'tan yardım ve niyazda bulunmamızı istedi e, şeklinde e, sözlerde bulunuyor. Bundan sonra Resulullah e, ordusunun başına geçiyor. Hemen buradan ayrılıyor ve bu sırtı aşarak e, Hendek Gazvesi'nin yapıldığı yerdeki karargahına geçiyor. Ondan sonra da Cenab-ı Allah biliyoruz ki uzun muhasara altında olan Medine'yi e, açlık ve kıtlıkla müşrik ordusunu terbiye ediyor. Ardından gönderdiği fırtına ve rüzgar vasıtasıyla da onların çadırlarını yerle bir ediyor. Artık bu saatten sonra müşrik ordusu ve müşrikler ya da onların destekçileri Müslümanların üzerine gelmek şöyle dursun, onların e, yanına bile yaklaşamıyorlar ve Müslümanlar artık bundan sonra e, müşriklerin üzerine gitmeye, daha çok gitmeye başlıyorlar. Hendek Savaşı e, altı yüz yirmi yedi yılında yapıldı. Daha sonra biliyoruz altı yüz yirmi sekizde Hudeybiye Barış Anlaşması yapıldı. altı yüz otuzda da Mekke fethedildi. Hudeybiye Barış Anlaşması'nın verdiği e, esenlikle ve barış dönemiyle birlikte artık burası bir dönüm noktasıydı. Peygamber Efendimiz üç gün boyunca burada vaktini, gecelerini geçirdi. Gündüzleri ordusunun başında onları teselli etti. Onlara metanet diledi, dayanıklılık diledi ve geceleri de buraya gelip Cenab-ı Allah'a duasını etti. Hemen yukarıda da yine e, Peygamber Efendimizin su içtiği yer diye lanse edilen bir e, alan var. E, orada bir pınarın kaynadığı, gözün kaynadığı, Resulullah'ın da oradan kaynayan suyla su ihtiyacını giderdiğine dair e, bir yer var. Orası da hemen bu mağaranın tepesinde yer alıyor. E, şöyle de baktığımız zaman bir tarafı Mekke'ye bakıyor. Hemen dağın bu yolun kenarından dolaştığımız zaman e, sağ tarafa doğru gidildiği zaman Hendek Gazvesi'nin yapıldığı bugün Yedi Mescitler diye bilinen alana çıkıyoruz. Burası Sel Dağı ve Secde Mağarası.
Bu noktada Resulullah'ın secde mağarasında dua ve niyazda bulunduğu esnada su ihtiyacını gidermek için gelip su içtiği bir gözün olduğu, pınarın kaynadığı nokta. Suyun etkisi kayaların üzerinde görülüyor. Geçmişte orada bir e, suyun olduğu e, izleri kayaların üzerinde var. Resulullah e, su ihtiyacı olduğu zaman mağaranın hemen tepesinde yer alan bu alana çıkıp e, su ihtiyacını buradan karşılıyordu.